Yıl 1931. İstanbul, Sultanahmet Meydanı. Meydandan geçen at arabaları sadece yük taşımıyordu o gün. Bir imparatorluğun hafızasını, 600 yıllık bir çınarın köklerini taşıyordu. Ne altın ne mücevher. Yükleri kağıttı. Tozlu, sararmış, üzerleri mühürlü kağıtlar. Bir devlet kendi hafızasını okkası 3 kuruş 10 paraya satıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Bir imparatorluğun tapusu, askeri sırları, bilim tarihi, hurda kağıt niyetine saman balyası gibi sıkıştırılmış vagonlara yükleniyordu. Dönemin gazeteleri, Fuat Köprülü gibi aydınlar, dünyada hiçbir milletin kendi tarihi belgelerini sattığı görülmemiştir diye bağırsa da Maliye Bakanlığı'nın cevabı soğuk ve kesindi. Bunlar yeni harflere uymuyor, artık lüzumsuzdur. Hatta birileri bu cinayeti örtmek için şu raporu tutmuştu. Müteaffin, yani kokuşmuş. Oysa kokan evraklar değildi. Kokan gafletin ta kendisiydi. Bu işin arkasında sadece cehalet mi vardı yoksa planlı bir komplo mu? Satış işleminin hazırlığının 1929'dan 1931'e kadar 2 sene sürdüğünü düşünürsek bu kadar uzun bir hazırlığın ardından cehaletten kaynaklandığını söylemek zordur. Sahneye bir adam çıkıyor. Pancho Dorf. Galatasaray Lisesi mezunu, Türkçeyi ana dili gibi konuşan bir Bulgar albayı. Herkes onu Ankara'da olması gereken sıradan bir askeri ateşe sanırken o tam 3 yıl boyunca İstanbul'da Osmanlı arşivlerinin tozlu odalarında araştırma adı altında cirit atıyordu. Pancho Dorf sadece belge okumuyor, kesenin ağzını açıyor, yemliyordu. Maliyedeki memurlara o akıl vermişti. Bu evrakları ayıklayın, işinize yaramaz. Ama aynı Pancho Dorf kendi ülkesine, Bulgaristan'a şu haberi uçuruyordu. Sakın yakmayın. Türkler yakmaya kalkarsa engel olun, bize satın. Bunlar hazine. Bu plan uygulanırken suçlular suçüstü yakalanmışlardır. Bu yakalanmaya sebep olanlar evraklar arabalara yüklenirken ve taşınırken bunu gazetesine taşıyarak duyuran İbrahim Hakkı Konyalı gibi hayırlı işler yapanlardır. Hazreti Mevlana'nın soyundan olan İbrahim Hakkı Konyalı bu olay için bu ihmal değildir. İhmalin çok ötesine bir şeydir. Bu tam bir komplodur. Planlı programlı imha hareketidir demiştir. Hemen alakadar kimselere müracaat etmiş, defterdarlığa dilekçe vererek devlet Bulgaristan'a okkası 3 kuruş 10 paraya satmıştı. Ben ise okkasını 10 kuruşa satın alacağımı, içindeki kıymetli olanları da sahipleneceğimi ve müzeye hediye edeceğimi yazıyla bildirdim demiştir. Buna rağmen vagonlarla sevkiyatı durduramamıştır. Sultanahmet'te o arabaları gören biri daha vardı. Yüreği yanan bir vatan evladı daha. MuallimCevdet. Bu adam sadece bir öğretmen, bir kütüphaneci değil. O gün kaybolan hafızanın son bekçisiydi sanki. Gördükleri karşısında çıldırmışa döndü. Durdurmak istedi, gücü yetmedi. Hemen kaleme sarıldı. Hedefinde dönemin başbakanı, başvekil İsmet İnönü vardı. MuallimCevdet bürokrasiye, gaflete, eski harf bahanesine sığınanlara adeta kükrüyordu. Paşam, askeri tarihimiz yazılmamıştır ama vesikaları oradadır. Maliye tarihimiz yazılmamıştır, vesikaları oradadır. Mimarimiz, sanatımız, ticaretimiz yazılmamıştır ama belgeleri o sandıkların içindedir. Bizi düşmanlarımıza ipucu verecek bu hareketten kurtarınız. Bulgaristan'a okkası 3 kuruş 10 paraya verdiğiniz bu tarihi 10 kuruşa alacak binlerce Türk evladı vardır. MuallimCevdet bu mektubu İstanbul Milletvekili Ethem Eldem'in cebine zorla soktu. Paşa'ya ulaştır, yalvarırım dedi. Bu bir çığlıktı.
Bir yıl sonra satış durduruldu haberi geldi. Ama o durduruluncaya kadar 200 balya evrak satıldı gitti. MuallimCevdet bu sefer yılmadan bunların iadesi için çalışmalara başladı. Ancak 2 yıl sonra aralarından süzüle süzüle 51 balyası geri gelebildi. Bizim hurda deyip 3 kuruşa sattığımız o kağıtları Bulgarlar hamur yapmadı. Onları baş tacı ettiler. Milli kütüphanelerine koydular. Çünkü Bulgaristan devletinin eskiye ait arşiv belgeleri yoktu. Osmanlı'ya bağlı bir eyalet olduğu için bütün evrak devletin merkezindeki arşivdeydi. Geçmiş tarihlerini öğrenmede bu evraklar onlar için hayati önem taşıyordu. Daha acısı ne biliyor musunuz? Bulgarlar o evrakın içinden Vatikan'la ilgili olanları ayırıp Papa'ya sattılar. Bizim hurda fiyatına verdiğimiz belgeleri onlar 40 milyon levaya Vatikan'a sattılar. Papalık acaba Osmanlı'nın tarihi nasıl diye merak etmiyor, kendileriyle ilgili Osmanlı evrakında neler var buna iniyorlardı. Vatikan abad oldu. Bu arşivlerin satışında acaba Vatikan'a satılsın diye mi Türkiye'de bunu böyle dolambaçlı yoldan Bulgaristan'dan sektirip papalığa gönderdik? Böyleyse çok çok yazık. Orhan Gazi'nin İznik'teki ilk vakfiyesi, Fatih döneminin Molla Gürani'nin ders notları, hepsi o vagonlarla gitti. Bugün Kanuni dönemindeki falan şairin doğum tarihi bilinmiyor diyorsak, sebebi işte o vagonlardır. Bugün kendi tarihimizi araştırmak için Sofya'ya gitmek zorunda kalıyorsak, sebebi o 3 kuruşluk gaflettir. Tarihçiler ve aydınlar böyle bir olay ortaya çıkınca bu konuya artık devlet ilgililerinin dikkatini çekmeye başlamışlardı. Elde kalan belgelerin hiç olmazsa bir düzene sokulması talebi basında açık açık dillendiriliyordu. MuallimCevdet büyük bir azim ve sebatla sağlığı müsait olmadığı halde ve medeni cesaretle yaptığı bu teşebbüsler sonucu hükümet 1931'de bu cinayet işlendikten sonra 1932 senesinde resmi ve tarihi evrak tasnif heyetini kurdu. Kamuoyunun da tepkisini biraz olsun azaltmak için bu heyetin başkanlığını da Muallim Cevdet'e tayin etti. O devrin kanunlarının çok sıkı olduğu bir zamanda hükümetin başındaki İsmet İnönü'ye mektup yazacak kadar yürekli olan MuallimCevdet, memleketi ve milleti için gösterdiği gayrete ne kadar teşekkür etsek azdır. Eğer bugün Osmanlı'ya ait elimizde bazı arşiv belgeleri varsa bunu Muallim Cevdet'e borçluyuz. Allah rahmet eylesin.